<clears throat> Selamün aleyküm arkadaşlar. Kanatlı Dünyam Fuat kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün pazar. Muazzam bir güneş var. Yaz havası gibi. Biz de Ebu Bekir'le izolasyonlarımız, kümeslerimiz eksikleri var ufak tefek de yapıyoruz. Ondan sonra yer izolasyonuna geçtik. Ondan sonra bunları yapıştırıyoruz. Sizlerle de paylaşım dedim. Kuşlarımızı da saldık. Dışarıdalar. Bir uçum yapsınlar. Sizlere bir görsel yapsınlar. Hadi yiğitler. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Kuşlarımıza da sıkıntı yok. Haftada bir uçuruyoruz ama çok şükür bir tık kondisyonda hırpalama var. Başka hiçbir şey yok. Hava da çok güzel arkadaşlar. Son yazları yaşıyoruz. Sonbaharın en güzel günlerinden biri. Uçtu oğlum, bırak. Ebu Bekir bırak. Buraya eşhane koyduk arkadaşlar. Aşağıdakileri aşağıya açmak mabında. Onları da boyayacağız inşallah. Böyle ufak ufak zamanımız oldukça buraları toparlıyoruz. Şimdi bu izolasyonları da yere yapıştıracağız inşallah. Kesiyorum. Oraya göre yapıştıralım bakalım. Bir de yerler temizlensin. Şu karşı tahtaları da boyayacağım inşallah. Kuşlarımız da iniyor. Pis, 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 pis. Fazla sıkıştırmıyorum. Ebu Bekir sen de kovalama oğlum fazla. Arkadaşlar çünkü kondisyon yok. Haftada bir gün uçuyorlar. O da zaman bulursak. Onun dışında uçamıyorlar. Baskalarımız burada. Biraz saldık ama çoğu da burada arkadaşlar. Sabinler, pallar, çikolatalar. Biraz da burada delikanlılar var. Bunlar da uçan tim. Bunları salmadım. Yeter bu kadar kuş. kırk kırk beş tane var zaten dışarıda. Bakalım. Ne yapıyoruz? İzolasyonumuzu kestik arkadaşlar. Ufak ufak yapıştıra yapıştıra geleceğiz inşallah. Şu alt tarafı çap. Ben düz gideceğim. Şu tahtayı da üzerinden tekrar izolasyon atacağım. Ki tahta da çürümesin. Şu köşeye de Ebu Bekir'in ayağının arkasından oraya da gider yapacağım inşallah. Komple yerleri şu izolasyonla kaplayacağız bakalım. Sizlere de ufak ufak gösterim yaparım. Eşhanemizde ne var? Onu da göstereyim. Bir takım sabini yavrumuz büyüdü arkadaşlar. Burada da postalarımız var. Biraz zayıfladı ama bir de baskamız.
Onun için, onun, onun haricinde bir sıkıntımız yok. Rabbime hamdolsun. Şükür Mevlam'a bugünlerimize hamdolsun. Kuş ihtiyacımız da yok. Acemi kuş da koymuyoruz. Acemi kuşa da ihtiyacımız yok. Bunlar uçum timi, kaçak timi. Bu arada ufak bir video çekiyordum. Bu bir tane karga tuttuk. Ondan sonra onu da birine hediye verdik. Boncuk kırmızıydı. Bizim işimize yaramazdı. Bir genç kardeşimizi de sevindirdik bu vesileyle. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. İnşallah kademe kademe sizlerle çekim yapacağız. Şimdilik takipte kalın. Arkadaşlar yoğunluktan video çekmeyi unuttum. Kusura bakmayın. Akşam da oldu. Ne yaptık? İzolasyonu görüyorsunuz. Şu üst kısım kaldı arası. Bir. Bir de en alt şuraya bir parça konacak. Oralar çap olduğu için koymadım. Kalan parçalarla ekleyeyim dedim. Güzel oldu gayet. Kışa hazırız. Elhamdülillah. Şöyle tertemiz oldu yerimizde. Kuşlarımızı da yemledik. Postaları soktum. Baskalar sadece var dışarıda. Pis, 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 pis. Bunların hepsi baskı arkadaşlar. Baskalarımızı soktuk. Postalarımız da burada yemleniyor. Bir göstereyim orayı da. Bu gençler de burada. Burayı bayağı kirlettiler. İlk zaman tertemizdi. Ama şu an leş gibi ettiler. Keratalar. Video çekemiyorum. Beni kusura bakmayın. Akşam geç geliyorum. Olduğu zaman da bunlarla uğraşıyorum. Ama araya sıkıştıracağım bundan sonra sizlere söz. İnşallah. Ufak da olsa bizden haberdar olun. Şimdi inşallah oraya yapıştırırız hafta sonu. Şu tahtaları boyayacağım. En alttaki kümesi boyayacağım inşallah. Ufak ufak gidiyor. Bir de şu eşhane koyduğum yeri boyayacağım. Niyetimiz o. Bakalım. Yavaş yavaş da oraları da toparlayacağız. İnşallah. Sonra da şu üst kısma başlayacağız. Oraya da bıldırcın ve eşhane yapacağız inşallah. Bıldırcın üretim zamanı oraya civcivlerimizi koyacağız. Üretimimizi koyacağız inşallah. Mevlam herkesin gönlüne göre versin. Emeğini zayi etmesin. Videomuzdan dolayı kusura bakmayın tekrar. Kısa oldu, öz olsun. Kalın sağlıcakla inşallah.